Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir yere geldik. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi gerçekten çok eğlenceli bir yer. Kaçış adası gibi bir şey. Ve buradan çıkmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Ya ben korsan adasına gelmek istememiştim ki. Bu örümcek beni niye buralara getirdi ya? İnanamıyorum. Korsan adasından çıkmamız lazım. Ben buraları sevmedim ya. Buralar gerçekten korkunç. İnanamıyorum. Şöyle basayım da bu tuştan hemen buradan çıkmaya çalışayım arkadaşlar. Yani örümcek dostum, ben sana dedim buraları beni getirme diye. Yani nerelere getirdin beni görüyor musun? Bak köprü yaptım kendime bir tane. Bakın şurada bir palmiye ağacı var. Ben palmiye ağaçlarını çok severim. Bana hep böyle güzel havaları hatırlatır. Şöyle geçiyorum. Ay burası da çok uzakmış dostum ya. Aa inanmıyorum arkadaşlar. Dönen bir taş var. Bakalım nerelere gideceğiz? Belki burada kralın bir yeri vardır arkadaşlar. Olabilir yani. Oo bakın taş dönüyor. Şimdi buradan çıkacağım. İşte korsanların kalesi şurası olabilir. Oraya mı fırlasam acaba ya? Aa bu nedir böyle ya? Beni karşıya mı fırlatacak? Hey dostum gel bakalım şöyle. Hadi beni şuralara fırlat. Hoppala. Nereye getirdin beni? Oo çok güzel bölüme getirmiş ya. Gerçekten sevdim bunu arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan şöyle çıkayım. Şöyle gel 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 bakalım. Sen benim işime yarayacaksın dostum. Seninle beraber bu kalelerden kaçacağız. Aferin, anladın mı? Gel dostum gel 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 gel. Aman dostum ben buradan şimdi nasıl çıkacağım? Bak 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 nasıl dönüyor. <laughs> Çok eğlenceli ya. Hop buradan zıpladım. Ben çok daha zor oyunları görmüştüm ya. Bu hiçbir şey değil ki. Bu gerçekten çok kolay diğerlerine göre. Hop işte geçiyorum. Harika harika harika. Bakalım üstte ne yazıyor? Aa üstte bir ayıcık gibi bir şey var. Acaba bizi mi çağırıyor? Hadi gidelim bakalım. İşte böyle çıkacağım. Ay çekemiyorum ya. Of örümcek of, yapma dedim sana şöyle şakalar. Beni buralara getirme dedim ya. Şöyle gel bakalım. He tamam işte buradan çıkıyoruz. Aa burada da bir kapı varmış. Acaba burada korsan... İnanamıyorum ya. Gerçekten korkmaya başladım. Korsanlarla karşılaşırsam ben ne yapacağım? Şöyle geçeyim de şöyle çıkayım. Dostum çok dikkatli ol. Lütfen çok dikkatli ol. Artık çok yol geldik ve buradan sonra düşmek istemiyorum yani. Gerçekten düşmek istemiyorum. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Buralardan geçerken bakın sol tarafta evler var. Şimdi o evlere gideceğiz tabii ki. Şöyle hop zıplayayım. Evet oyunu kaydetme yerine çok az kaldı. Aferin dostum aferin. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Başaracaksın. Hop şöyle gidelim. Hop. Evet son bir tane ve işte oldu be. Haha, çok iyi arkadaşlar. Oyunu kaydetmeyi başardık. Şöyle çıktım hop. Şöyle de kendimi çekeyim. Şöyle hop. Aa, çektim kendim. Çek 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 çek. Hop şöyle kendim çek çek çek. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar, başardık. Şimdi hoppala buna tuttum. Çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Sakın bırakma dostum Huggy. Sakın bırakma Huggy. Tamam merak etmeyin, bırakmayacağım.
Bakalım şimdi nerelerden gelmişiz bir göstereyim size. Bakın bakın bakın. Te buralardan geldik ya. Bu kadar yolu geldik arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Aa, burada bir tren varmış. Ne kadar eğlenceli bir tren. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şekilde karşıya geçeceğim. İnanamıyorum. Hiçbir tane daha tutmadan karşıya geçmeyi başardın. Evet, işte ben buyum. Ben Huggy'yim. Şimdi Huggy ile tırmanmaya devam mı? Tabii ki devam. Geçeceğim o örümceği. Oralardan hep kaçmayı başaracağım. Vay, çok komikmiş ya bu tren. Acaba bu trene binebiliyor muyuz? Dur bakayım, şöyle geleyim yanına. Tren tren, sana binebiliyor muyuz ya? Ay, gerçekten çok iyi olurdu arkadaşlar. Aa, inanamıyorum, tuzak kurmuşlar. Orada bir çukur varmış arkadaşlar, tuzak kurmuşlar bana. Ama ben bu tuzakları yemem. <laughs> Şöyle geldim arkadaşlar, tekrar bas bakacağım. Şöyle gerçekten çok beğendim treni ya. Şöyle bakayım trene. Dostum ya, ben de trene bineyim lütfen ya. Acaba biletleri nereden alınıyor? Bileti mi var bunun acaba ya? Bilet olabilir mi? Bence olabilir arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kesin bunun bileti var bir yerde ve ben bunu bulacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle geçelim. Aa, ben ne yapacağım şimdi? Bu ne? Zipline mi var burada? İnanamıyorum. Zipline'a bayılırım. Ay, yanlış tuttum. Of, az daha düşüyordum bak, gördünüz mü? Arkadaşlar beni güldürmeyin diyorum. Bakın az daha gidiyorduk ya. Demek ki tuzaklı zipline kurmuşlar arkadaşlar. Şöyle tutayım da dikkatli dikkatli gideyim ha. Aa, burada bir yer varmış. Neymiş bu? Şöyle açılıyor mu? İçinde bir şey var arkadaşlar. İçinde bir kontrol mekanizması var. Bunu kırmamız lazım. Acaba nasıl kıracağız? Diyor ki bunu havaya uçur. Ayda, ben bunu nasıl havaya uçuracağım ya? Dur bakayım, bu trenin üstünde belki bir şeyler vardır. Aa, bir buton var arkadaşlar. Acaba bu tren çalışır mı? Ne diyorsunuz? Bence basacağım. Hop, bastım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Hayır ya, olamaz. Demek ki bu tren için daha fazla bir şeye ihtiyacımız var. Acaba ne? Acaba ne? İnanmıyorum. Bu da nedir böyle? Şöyle dönen bir şey mi bu? Bakayım. Hayır, bu da dönmüyor. Biz başka bir şey bulalım arkadaşlar ve buraya tekrar gelelim. Şöyle hazır mıyız? Gidelim. Aha, gidiyoruz. Woohoo! Zipline. Gerçekten çok eğlenceli. Bakın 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 nasıl gidiyorum. Bakın, görüyor musunuz? Woohoo! Ve nereye geldim? Hayda. E ben buraya gelmeyecektim ki. Ya beni buraya niye getirdin dostum ya? O camı kıracak bir şey bulmamız lazım. Bak şu camı kırmamız lazım. Bakalım buralarda neler varmış. Aa, bu ne ya? Aa, ne güzel sallanıyorum. Bakın bakın bakın. Hoppala. Uhu. Şimdi diğerine gideceğim. Bak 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 bak. Hop. Hayır, gidemedim ya. Başka bir tane bulalım. Aa, burada polis merkezi varmış. Polise acaba sorsam mı ya? Acaba e, bu tren nasıl biniliyor diye. Bakalım polis merkezinde birileri var mı? Tık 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 tık. Polis merkezi, polis merkezi birileri var mı?
Hayır arkadaşlar, kimse yok ya. İnanamıyorum. Polis merkezi. Ya bana bir şey olsa kim koruyacak beni? <laughs> Gerçekten çok komik. Kimse, herkes bu kasabayı terk etmiş galiba. Acaba burası bir korsan kasabası mıydı? Evet arkadaşlar. Yoksa burası bir korsan kasabası mı? İnanamıyorum. İşte bu gerçekten beni korkutur yani. Korsan kasabası eğer burası ger- gerçekten korkunç bir yere benziyor arkadaşlar. Bakın bu evde de kimseler yok. Aa işte oldu. Anladım. Bu kapıyı açacakmışım ben. Dostum örümcek şimdi gelir falan. Ben bu kapıyı açayım arkadaşlar. Hazırda korsanlar yokken. He, işte kraliyet kapısını açıyorum ve korsanlardan kaçmanın yolunu buluyorum. <laughs> Gerçekten çok iyi. Wow, ne kadar acayip bir manzarası varmış. Demek ki o zaman şununla tekrar bir yerlere gidebilirim. Nereye geçeceğim ben? Nasıl geçeceğim ben oraya tekrar? Şuralardan bir yerlerden geçerim. Hey hey, kim var burada? Kim var? Hayır, kimse yok arkadaşlar, kimse yok. İnanamıyorum ya. Şu korsan gemisine mi binseydim keşke? O zaman buradan kaçmanın farklı bir yolu da olmalı. İşte bir tane bir tane kayık buldum. Bakayım. Evet, çok güzel arkadaşlar. Hadi bu kayığa binelim. Bu kayığa binersek buradan uzaklara gitmenin bir yolunu bulabiliriz bence. Şöyle hop zıpladım. Çok güzel, çok güzel. İşte bakın kayık var. Ne işe yarıyor acaba? Yani ne işe yaradığını biliyorum da nasıl çalışıyor acaba? Dur bakayım. Şöyle atlayayım. Aa, burada bir kablo varmış. İnanamıyorum arkadaşlar, kablo varmış. Bakın bu kabloyu aldım, buraya koyuyorum. Ama kablonun dışında bir de kürek varmış. Bence bu küreğin ne işe yarayacağını biz biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bence evet. Şöyle bu küreği de alabilirsem. Alamıyorum ki küreği ya. Küreği niye tutamıyorum ben? Şöyle tutayım. Ya dur bir dakika, sen şöyle dur bakayım. Hı, küreği aldım. Olamaz, küreği taşıyamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum, küreği taşıyamıyorum ya. Demek ki... Aa, burada merdivenler varmış arkadaşlar. Demek ki buradan da geçebilirim. Ya nasıl çıkacağım? Olamaz ya. Olamaz. Neyse, en azından oyunda bizi başa döndürür. Heh, işte oldu. Şimdi nereye gitsem acaba? Hmm, bakın şu karşıda çok güzel bir yer varmış. Beni o karşıya götür dostum, tamam mı? Hazır mısın? Tut beni. Hop götür. Woo! Beni nereye götürdün ya? Ayda. Burası neresi böyle arkadaşlar? İnanamıyorum. Çok acayip bir yere geldim. Ee, burada ne yapacağız? Sandallar. İşte sandallar buldum. Atla. Oo, buradan atla. Woohoo! Bak bak bak. Ee, kürek alınmıyormuş. Aklıma çok şahane fikir gelmişti ya. Kürekle kıracaktım hocam ama demek ki olmuyormuş. Farklı bir yol lazım. Burası neresi böyle ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Çok gizli bir yere geldim şu an. Wow, ne acayip bir yermiş burası böyle. Baksanıza çok değişik bir yere geldim. Ne işe yarıyor acaba ya? Denizin ortasına böyle bir şey koymuşlar. İlginç gerçekten. Ve önünde hiçbir şey yok. Bu ne işe yarayacak şimdi? Ha, bununla karşıya geçeceğim bir daha. Şöyle bak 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 bak. Hop dostum, çabuk çabuk çabuk. Hop, hayır ya, kaçırdım ya. Olamaz ya. Kaçırdım arkadaşlar. Tekrar çıkmanın bir yolunu bulmam lazım şimdi.
Aa, burada bir şey olmuyor. Nasıl bir oyun ya? Bu oyun bozulmuş galiba arkadaşlar. Aha işte tamam. Dediğim gibi bozulmamış. Şimdi acaba hangi tarafa gitsek? Gerçekten çok macera kapıları gibi bir şey ya bu oyun. Bayıldım yani. Şöyle o hop uçur beni oraya. E ben şimdi buradan nereye gideceğim? Demek ki bu kabloyla bir şey yapacağız arkadaşlar. Çok mantıklı. Bu kablo burada kalsın. Ben yeni keşifler yapayım. Şunun üstüne acaba nasıl çıkarız? Hemen onun bir yolunu düşünmemiz lazım. Şöyle geçeyim. Acaba şu evlerden mi tırmansam? Hop hayır. <laughs> Gerçekten dostum oraya uçurman lazımdı ama yanlış yere uçurdun. Oo, karlar ülkesi varmış arkadaşlar şurada. Acaba karlar ülkesine mi gitsek? Gelin gelin gelin. Şöyle. Dostum beni karlar ülkesine götürebilir misin? Hayır, yine kaçırdım ya. Of. Şöyle karlar ülkesine. Hadi uçur beni oraya. Of hayır, ters tarafa uçurdun. <laughs> Ne yapsam ne yapsam ne yapsam? Yoksa bu pervaneden mi çıksam? Of, gerçekten çok fikir var. Acaba hangisini yapsam? Bence şunu tutayım be arkadaşlar. Şöyle bir sallanayım. Ve bakalım belki beni şu tepeye çıkarır. Bence olabilir. Neden olmasın? Şöyle sallanmaya devam edelim. Woohoo! Dostum dikkatli ol. Gerçekten çok hızlı sallanıyorsun. Oo, acaba şu ağaca fırlatabilir mi beni? Hop tuttum. Ha, aynı ne tarafını tuttum ağacın. Gerçekten çok komik.